zkSync airdrop almak ister misiniz? Merhaba arkadaşlar, B C Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle zkSync Era ağında işlemler yapmaya devam ederek airdrop alma şansımızı arttıracağız. Kanala abone olup videoları beğenerek destek verebilirsiniz. Kullandığım tüm linkleri açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Öncelikle SyncSwap ile başlayalım. Buradan Connect'e tıklayıp MetaMask cüzdanımı seçiyorum. Eğer zkSync Era ağında Ethereum'larınız yoksa SyncSwap üzerinden gönderme işlemi yapabilirsiniz. Buradan Bridge bölümünün üstüne gelip Move'a tıklayalım. Deposit bölümüne gelelim. Switch Network'e tıklayıp devam ederek Ethereum ağından zkSync ağına Ethereum köprüleyebilirsiniz. Bende yeterince var, o yüzden şimdilik yapmayacağım. Trade kısmına dönelim. Burada Ethereum'larımın ufak bir miktarıyla U S D C alacağım. Buraya miktarı giriyorum. Swap'a tıklıyorum ve cüzdanımda onay veriyorum. Şurada da gördüğünüz gibi kullandığım gaz miktarının yüzde yetmiş biri geri döndü. Şimdi elimdeki U S D C'lerin bir kısmıyla Ethereum alacağım. Buraya tıklayarak yerlerini değiştiriyorum. Buraya miktarı giriyorum. Öncelikle Unlock U S D C'ye tıklayalım. Buraya miktarı giriyoruz. Next'e tıklayıp onay verelim. Şimdi swap'a tıklayabiliriz. Cüzdanımda onay veriyorum. Böylece iki tane swap işlemi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi pool kısmı üstüne gelip pools'a tıklıyorum. Pool bölümünde Ethereum U S D C çiftine likidite ekleyeceğim. Eğer isterseniz stablecoin çifti olan U S D C U S D T paritesine likidite ekleyebilirsiniz. Böylece impermanent loss'tan hiçbir zaman zarar görmezsiniz. Pool'un üstüne tıklayıp Enter'a geliyorum. Buradan Deposit bölümüne gelelim. Elimdeki U S D C'lerin hepsini gireceğim. O yüzden buradan Max'a tıklıyorum. Öncelikle U S D C'lerimizi unlocklayacağız. Buraya tıklıyorum. Onay veriyorum. Onay işlemi gerçekleştikten sonra Deposit'e tıklıyorum ve cüzdanımda onay veriyorum. Böylece likiditemizi eklemiş olacağız. Likiditemizi ekledikten sonra Withdraw bölümüne gelelim. İçeride ufak bir miktar likidite bırakmayı unutmayın. Buradan çekeceğim miktarı ayarlıyorum. Öncelikle Unlock L P token'a tıklıyorum. Buradan miktarı ayarlayalım. Next deyip onay verelim. Şimdi çekmek istediğimiz miktarı Withdraw Liquidity'ye tıklayalım ve cüzdanımıza onay verelim. SyncSwap'ta yapacağımız işlemler bu kadar. Ara ara gelip bu şekilde işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi Mute nokta i o'ya geçelim. Connect bölümüne tıklayalım ve MetaMask cüzdanımızı seçelim. Burada da SyncSwap'ta yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Fakat Mute nokta i o'da farklı bir özellik var. Onu da birazdan göstereceğim. İsteyen olursa onu da daha sonra kullanabilir. SyncSwap'taki işlemlerimizden dolayı elimizde zaten U S D C kalmıştı. Bu yüzden likidite ekleme ile başlayalım. Buradan pool kısmına gelelim. U S D C Ethereum paritesinde Manage'a tıklayalım. Balance kısmından miktarı tıklayarak maksimumu seçiyorum. Öncelikle onay verelim. Next'e tıklayıp Approve diyorum. Şimdi ekleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Cüzdanımıza onay verelim. Böylece likiditemizi eklemiş olacağız. Şimdi eklediğimiz likiditeyi çekelim. Withdraw kısmına geliyorum. Balance bölümünde elimizde ne kadar olduğunu görebiliriz. Aynı şekilde burada da içeride bir miktar bırakmayı unutmayın. Buradan Max'a tıklıyorum. Max'a tıkladıktan sonra buradan miktarı ayarlayacağım. Miktarı ayarladıktan sonra Approve'a tıklıyorum. Cüzdanımda onay veriyorum. Onay işlemi gerçekleştirdikten sonra da çekme işlemini tamamlayacağız. Buradan bir miktar azaltacağım şimdi fee'yi. Size Suggested kısmına gelelim. Advanced'e tıklayalım.
Buradan Edit'e tıklayalım. Şurayı şöyle iki yüz yirmi bin yapıyorum. Save diyorum. Hatta bir miktar daha azaltabiliriz. yüz elli bine çekiyorum. Save diyorum. Cüzdanda onay veriyorum. Şimdi biraz önce bahsettiğim farklı özelliğe gelelim. Buradan Rewards bölümüne geliyoruz. Burada eklediğimiz likiditeden gelen ödülleri görebiliriz. Buradaki ödül miktarımız arttığında Collect butonuna tıklayıp bu L P tokenlarını alabiliyoruz. Daha sonra yukarıdan Amplifier bölümüne geliyoruz. Burada aldığımız L P token ödüllerini stake edebiliyoruz. Yani çifte bir kazanç oluşuyor. Hatta buradaki A P Y'lerin çok daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Şimdi son olarak bir swap kısmına dönelim. Elimizde bir miktar U S D C kalmıştı. Onları tekrar Ethereum'a çevireceğim. U S D C'ye tıklıyorum. Buradan da Ethereum'u seçiyorum. Balance bölümünden max diyelim. Öncelikle U S D C'yi onaylayalım. Max diyorum. Onay veriyorum. Şimdi işlemi tamamlayalım. Tekrardan miktarı biraz daha düşüreceğim. Advanced bölümüne geldik. Save diyorum ve onay veriyorum. İşlemi de tamamlamış oluyoruz böylece. Muteio'da yapacaklarımız bu kadar. Şimdi Gitcoin kısmına geçelim. Bu sayfaya geldikten sonra Sign in with Ethereum butonuna tıklayalım. MetaMask cüzdanımızı seçelim. Buradan Ethereum Mainnet'e geçelim. Şimdi Refresh My Stamps'e tıklıyorum. Burası tamamlandıktan sonra Explore Stamps'e tıklayalım. Gitcoin'de pasaportumuzun geçerli olması için minimum on beş puana ihtiyacımız var. Burada yapabileceğimiz bedava şeyler Twitter'ımızı, Discord'umuzu, Google hesabımızı, Facebook'umuzu, LinkedIn'imizi ve Coinbase hesabımızı Gitcoin'e bağlamak. Bunları yaptığınızda büyük ihtimalle on beş puanı geçemeyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi zkSync onaylaması var. Eğer daha önce zkSync ağında işlem yaptıysanız bu zaten otomatik olarak gelecek. Eğer Ethereum ağında minimum bir adet N F T tutuyorsanız burası da otomatik olarak onaylanacak. Snapshot bölümünün onaylanabilmesi için iki veya daha fazla D A O'da oy kullanmış olmanız gerekiyor. Ethereum bölümünün onaylanması için Ethereum ağında en az bir adet işlem yapmış olmanız ve bu işlemin de minimum otuz günden önce olması gerekiyor. Burada boş gördüklerinizde ben de katılmadım. Puanınızı arttırmak için en mantıklı yollardan bir tanesi Ethereum domain name'ine sahip olmanız. Eğer yoksa OpenSea gibi ikinci marketlerden gidip en ucuzunu satın alabilirsiniz. Bir diğer yöntem ise G T C almanız ve stakelemeniz. Binance'e gidip minimum elinizde yirmi adet olacak şekilde G T C alın. Ethereum cüzdanınıza çekmeniz gerekiyor. Çekerken iki nokta yetmiş dört G T C fee alıyor. Cüzdanınıza G T C'leri çektikten sonra burada bir Verify butonu göreceksiniz. Ona tıklayın. Buradaki tik işaretini onaylı hale getirin ve burada göreceğiniz Verify butonuna tıklayıp cüzdanınıza onay verin. Daha sonra G T C'lerimizi stakelememiz gerekiyor. O yüzden buraya geliyoruz. Buraya tıklayarak staking bölümüne gidelim. Modify Stake'e tıklayalım. Buradan miktarı ayarlıyoruz ve Submit'e tıklayıp cüzdanımızda onay veriyoruz. G T C'lerimizi stakeledikten sonra Gitcoin tarafına yansıması birkaç dakikayı bulabiliyor. Şimdi Gitcoin tarafına tekrar dönelim. Stakeledikten sonra buraya gelip bu butonu aktif hale getirin ve aşağıda göreceğiniz Verify butonuna tıklayıp cüzdanınızda onay verin. Bu işlemleri yaptığınızda muhtemelen yirmi puan üzerine çıkacaksınız. Gitcoin kısmı önemli. Burayı bence ihmal etmeyin. Airdrop yapma ihtimali yüksek olan büyük projeler multicileri engellemek için bu tür çözümlere başvurmaya başladı. Önemli olmasının sebebi bu. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Telegram ve Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Linkler açıklama bölümünde mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.